Bir Garip Adam'ın yeni bir videosundan da herkese selamlar. Bugün Bir Garip Adam kanalının yine böyle bir kriptografi, kripto gizli videolarına gireceğiz. Bugün sizlere toplumumuzu ilgilendiren ta Osmanlı'dan beri Cumhuriyet tarihimize de yansımış bir olayı anlatmak istiyorum. Aslında beraber aydınlatacağız bu konuyu. Aydınlatabilirsek tabii. Sorularımızı soracağız. Kafamızda kalan sorular varsa bunları cevaplandırmaya çalışacağız. Ve bu gizli konuyu, bu gizli kişileri bulabilirsek bakalım devletimize ve toplumumuza bu konuya ya da tarihe aydınlık bir ışık açmış olacağız. Peki konumuz nedir? Konumuz arkadaşlar sabatayizm. Sabataistler ya da sabatayizm de diyebiliriz. Sabatayizm nedir? Sabatayizm nasıl ortaya çıkmıştır? Sizlerle beraber siz de yorumlarınızı bize beraber aktaracaksınız ve böylece bir tartışma ortamı yaratmış olacağız. Şimdi konumuza geçecek olursak Sabatayizmin önce bir doğuşuna bakalım. Sabatayizm nedir? İsmi nereden geliyor? Bu çok enteresan. Buna da bakmamız gerekiyor. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Yahudiler Avrupa'da özellikle 1600'lü yılların ortasına doğru büyük bir baskı yaşamışlardır. Özellikle İspanya taraflarında ki o zamanki devletten kalma, İslam devletinden kalma zamanlarında büyük bir baskı yaşamışlardır. Ki bunlar Sultan II. Bayezid döneminde de bir Yahudi sürgününden de bahsedebiliriz ki bunlar Osmanlı toplumuna II. Bayezid döneminde sığınmışlardır. Ama bu sığınma, sürgün ve savaşlar dönemi Avrupa'da 1600 yılların ortasında da bitmemiştir. Burada sürgün hayatına başlayan ya da ezilen, hor görülen Yahudiler Osmanlı'dan sığınma talep etmişlerdir. Osmanlı'da cihan-ı şumul bir imparatorluk olduğu için ve imparatorluk olmanın şartlarını yerine getireceği için Yahudileri kendi topraklarına almıştır. Bu 1600'lü yılların ortasına doğru oluyor. Peki bunu anladık. Bir Yahudi sürgünü var ve bir Osmanlı'nın bunları kendi bünyesine katması var. Burada problem yok. Arkadaşlar 1600'lü yılların ortasına doğru, yani 17. yüzyıl gibi de diyebiliriz. 17. yüzyılda Yahudiler arasında ki Osmanlı'da çok Yahudi bir topluluğu yaşıyordu. O zamanki Yahudi topluluklarının arasında bir inanış vardı. Aslında o zamanki de demeyelim. Bazı Yahudi topluluklarının arasında bir inanış vardı. Bu inanışın özü şuydu.
Ahir zamanda Deccal ortaya çıkacak ve bu Deccal bütün insanlığı etkisi altına alacak. Fakat göklerden gelen ve yine Yahudilerden olan Mesih Deccal'i öldürecek ve bütün Yahudi krallığını kurtarıp dünya Yahudilerin hizmetine sunacak. Yani o arz-ı mevut dediğimiz topraklar üzerine, ki bununla ilgili bir ayrı bir video da çekmek istiyorum. Buralarda bir devlet organizasyonunu kuracak ve o vaat gerçekleşecek. Yahudiler arasında böyle bir inanç var. Şimdi baktığımız zaman bu inanç çerçevesinde birçok kişi ortaya çıkmış. 16. yüzyılda, 14. yüzyılda birçok kişi ortaya çıkmış. Ama en önemlisi ki Sabataycılığın da ismi buradan geliyor. Bir isim, bir kişi ortaya çıkıyor. 1600'lü yılların ortasına doğru. Bu isim Sabatay Sevi'dir. Sabatay Sevi kimdir dediğimizde 1626'da doğmuştur Sabatay Sevi ve 1648 yılında da Mesihliğini ilan etmiştir. Bu Mesihliğini ilan ettiğinde tabii ki bütün dünyada bir şok etkisi yaratıyor. Özellikle Yahudi camiasında büyük bir şok etkisi yaratıyor. Fakat Sabatay Sevi dediğimiz bu Yahudi kişi Mesihliğini ilan ettiğinde tüm Yahudiler ona inanmıyor. Ama inanan bazı gruplarda özellikle Osmanlı İmparatorluğu çevresinde ve içinde oluyor arkadaşlar. Bunun dışında Hristiyan topluluklardan bazıları da Sabatay Sevi'ye inanıyor. Hristiyanlık inancına göre şeytanın sayısı olan yılda önce Deccal ortaya çıkacak ki bu da 66 sayısına geliyor. 1648-1666 yılları yakın olduğu için. Önce Deccal ortaya çıkacak. Daha sonra Mesih gelerek Deccal'i öldürecek. Yani aynı inanç Hristiyanlıkta da var. Aslında baktığımız zaman bu inanç Müslümanlıkta da vardır. Mesih, Mehdi inancı Müslümanlıkta da vardır. Ahir zamanda Deccal ortaya çıkacak. Deccal'i Mehdi öldürecek. İsa ile beraber olacaklar. Beraber öldürecekler ve ahir zamanın altın krallık dönemi başlayacak diyerekten bu inançların Müslümanlık dünyasında da olduğunu belirtelim. Hristiyanlar beklenen Deccal'in, burada çok önemli bir konu var. Hristiyanların da dikkatini çekiyor bu durum ama Hristiyan toplulukları beklenen Deccal'in Sabatay Sevi olduğunu düşünüyorlar. Ve Mesih geldikten sonra Sabatay Sevi'yi öldürecek, yani Deccal olan Sabatay Sevi'yi öldürecek ve Hristiyanların vaadi de gerçekleşmiş olacak. Böylece alametlerden biri gerçekleşmiş olacak diyerekten böyle yorumluyorlar. Bu da bu sebeple Hristiyanlık dünyasında da büyük yankı uyandırıyor. Yani özetle bakacak olursak Sabatay Sevi'nin bu mesihlik çıkışı hem Yahudi camiasında hem Hristiyanlık dünyasında büyük bir yankı uyandırıyor. Peki Bu olayların hepsi Osmanlı İmparatorluğu içerisinde oluyor. Diyeceksiniz ki Osmanlı İmparatorluğu bu olaya nasıl bir tepki vermiş? Aslında baktığımız zaman arkadaşlar Osmanlı İmparatorluğu ilk başlarda bu olaya pek bir tepki vermiyor. Kayıtsız kalıyor. Yani Osmanlı İmparatorluğu o zaman içte ve dışta çalkantılı biraz bir dönem geçirdiği için bu olaylarla çok ilgilenmiyor. Fakat ilgilenen bir kısım var. Özellikle İzmir çevresindeki hahamlar, Yahudi insanları, Yahudi cemaatleri Sabatay Sevi'nin bu faaliyetinden, Mesihlik faaliyetinden rahatsız oluyorlar. Ve hatta onu öldürme planları yapacak kadar ileri gidiyorlar. Fakat Sabatay Sevi'yi öldürmeyi başaramıyorlar. Öldürmeyi başaramayınca başka bir plan deniyorlar. Diyorlar ki en azından gidelim Osmanlı Sultanı'na. O zamanın Osmanlı Sultanı ki o zamanın Osmanlı Sultanı Sultan 4. Mehmet'tir. Şikayet edelim. Sabatay Sevi diye bir isim var. Bütün topluluklarla fitne çıkartıyor ve toplumu huzursuz ediyor ve bu da sizin zararınıza diyerekten bir açıklama yapalım ve şikayet edelim diyorlar. Tabii bu şikayetler ilk başta kayıtsız kalıyor ama Osmanlı Devleti, Devleti Aliye ve divan üyeleri artan şikayetler üzerine durumu padişaha bildirdikten sonra tehlikenin boyutunu anlıyorlar. Ve bunun üzerine gelişen olaylar üzerine Sabatay Sevi tutuklanıyor ve sultanın yani divan üyelerinin karşısına çıkarılıyor. Bakın burada neler oluyor. Burası çok önemli diyebiliriz. Sabatay Sevi huzura çıkarıldığında çok tuhaf ve bir cahil cesareti olarak çok tuhaf ve çok büyük şeyler istiyor. Özellikle Mesihliğinin tanınmasını istiyor mesela. Beni Mesih olarak tanıyacaksınız diyor. Ben ahir zamanın Mesihiyim. Yahudilerin işte kralıyım, şöyle şöyle yapmaya geldim, Deccal'i öldüreceğim gibisinden vaatler, bir iddialar silsilesi sıralıyor. Sultan da dinliyor ve divan üyeleri de dinliyor. Ayrıca yine Sabatay Sevi İsrail topraklarının, ki o zaman Osmanlı toprakları içerisindedir İsrail, bugünkü İsrail, İsrail topraklarının kendisine verilmesini talep ediyor. Tabii baktığımız zaman bu talepler o zamanın şartlarına göre çok komik talepler. Sultan 4. Mehmet tarafından çok komik bulunmuştur herhalde diye tahmin ediyoruz. Tabii ki kabul edilmiyor. Fakat o zamanın Sultanı 4. Mehmet ve divan üyeleri bu iddiaları kabul etmiyorlar. Fakat şöyle bir anlaşmayla Sabatay Sevi'ye geliyorlar. Diyorlar ki madem sen ahir zamanın Mesih'isin, Deccal'i öldüreceksin, bu kadar insanı bir araya topladın.
Bize bir mucize göster. Ki bunu divan üyelerinden bir paşa söylüyor bunu. Sadrazam olması lazım. O da diyor ki bu toplantı arkadaşlar Edirne Sarayı'nda gerçekleşiyor. Onun öncesinde Sultan 4. Mehmet Sabatay Sevi'yi tutukluyor, Çanakkale'ye hapsediyor. Ama orada da rahat durmayınca Sabatay Sevi ve taraftarları Edirne'de bir divan toplanıyor ve o talepler burada gerçekleşiyor. Edirne'deki divanda paşalardan biri şöyle söylüyor, divan reisi. Karıştırmadığın halt kalmadı. Uyandırmadık fitne bırakmadın Sabatay Efendi. Haydi şimdi göster mucizeni diyor. Yani Osmanlı Sultanı ve divan üyeleri Sabatay Sevi'den bir mucize göstermesini istiyorlar. Arkadaşlar mucizeyi dinlediğinizde biraz tedirgin olacaksınız. Çünkü hani kimin başına gelse herhalde geri vites yapar diye düşünüyorum. Mucizeyi göstermek istedikleri mucize şu. Yani Sabatay Sevi'den istedikleri şu arkadaşlar. Sabatay Sevi komple soyunacak. Vücudunu en maharetli okçular nişangah yapacaklar. Attıkları oklar vücuduna işlemezse o zaman başta Osmanlı Sultanı olmak üzere bütün divan üyeleri senin Mesih olduğuna inanacağız diyorlar. Çünkü onlar da Kur'an inancına göre ve Ehl-i Sünnet inancına göre diyorlar ki Mesih herhalde atılan oklar Mesih'e işlemez. Çünkü Mesih ölmez. Madem Deccal'i öldürecek, Mesih oklardan etkilenmez. Hiçbir silahtan etkilenmez. Buyurun bakalım diyorlar Sabatay Efendi'ye. Geç bakalım karşısına. Okların karşısına yapıp bakalım ölecek misin? Tabii Sabatay Sevi bunu duyunca hemen geri vites yapıyor ve korkmaya başlıyor. Reddediyor iddiaları. Hatta korkusu o kadar fazlalaşıyor ki af dilemeye başlıyor. Diyor ki sultanım, paşalarım affedin beni. Ben böyle bir şey yaptım, istemiyorum. Hepsi işte benim bir gafletimdi vesaire vesaire. Osmanlı Sultanı da diyor ki tamam diyor, seni affedeceğiz ama tek bir şartla. Burada bir şartlar silsilesi dönüyor. Müslüman olacaksın. Huzurumuzda şehadet getireceksin ki Şeyhülislam ve din adamları da orada. Huzurumuzda şehadet getireceksin, kelime-i şehadet getireceksin ve Müslüman olacaksın. Bundan sonra Müslüman bir Türk inancına göre Osmanlı topraklarında yaşamaya devam edeceksin diyorlar. Ve Sabatay Sevi bunu kabul ediyor. İşte arkadaşlar, Sabatayizmin, Sabataycılığın başladığı nokta asıl olarak tam bu noktadır.
Çünkü Sabataycılık günümüze gizlilik propagandasıyla, zahiren görünüşle, yani zahirle görünmeyenin farklılığı bakımından bunu temel alarak bugüne kadar gelmiştir. Tam bu divanda başlıyor. Ve Sabatay Sevi'ye bu divan toplantısından sonra hilat giydiriliyor ve Sabatay Sevi hayatına devam ediyor. Fakat bu hayatına devam etme olayları sırasında Sabatay Sevi rahat durmuyor. Yine İstanbul'un ya da Marmara'nın, Ege'nin çeşitli bölgelerinde faaliyetlerine gizli bir şekilde devam ediyor. Hatta bir keresinde paşaya yakalanıyor ve tekrar uyarı alıyor. Ama uyarıları kâr etmeyince mecbur Sabatay Sevi'yi oradan oraya sürmeye başlıyorlar. En sonunda diyorlar ki bunu hiçbir Yahudinin olmadığı bir yere sürelim. O da Arnavutluğa sürülüyor ve arkadaşlar Arnavutluk'ta ölene kadar orada yaşamaya devam ediyor. Tabii ki gizli faaliyetleri tam olarak bilinmiyor. Ama gizli faaliyetlerini yürüttüğünü tahmin ediyoruz biz baktığımızda. Şimdi Sevi'nin o divan dedik ya, divanda Müslüman oldu. Şimdi oraya dönecek olursak Sabatay Sevi'nin Müslüman olması öncelikle Osmanlı toprakları içerisinde yaşayan Yahudi camiasında veya onlardan etkilenen Hristiyanlık camiasında büyük bir şok etkisi yaratıyor. Diyor ki bu adam Mehdilik iddiası sundu. Nasıl Müslüman olur? Birden nasıl böyle döner? Kendi taraftarlar arasından da şok etkisi yarattığını görüyoruz. Birçoğu onun Mesih olmadığını düşünerek Sabatay Sevi'nin arkasından gitmekten vazgeçiyorlar ve eski inançlarına geri dönüyorlar. Bu da Sabataycılığın biraz kan kaybetmesine sebep oluyor ama yine kritik bir nokta var. Dönenler olduğu gibi onun yolundan ilerleyenler de oldu. Burada tam 200 ailelik bir gruptan bahsedebiliriz. Evet, yaklaşık 200 ailelik bir grup var ve bu gruplar asla ve katiyen Sabatay Sevi'nin arkasından dönmüyorlar ve onun yolundan gidiyorlar ve onlar da tıpkı Sabatay Sevi gibi Müslüman oluyorlar. Diyorlar ki Sabatay Sevi'nin bu anlayışı, bu hareketi onun Mesih olduğunu daha çok kanıtlar. O Mesih olduğu için böyle bir şey yaptı. Bunlar onun büyük bir hikmete binaen zahiren Müslüman olduğunu, Mesihliğinin bir gereği olduğunu düşünerek onlar da o 200 ailede Sabatay Sevi'nin yolundan giderek onlar da Müslüman oluyorlar. Bu da Sabataycılığın ikinci kritik noktası. Birincisi Müslüman olması, o divan. İkincisi de 200 ailelik grubun onun yolundan gitmesi ki 200 aile arkadaşlar hani küçük denebilecek bir topluluk değildir. Gayet yerinde bir topluluktur. Büyük bir topluluktur diyebiliriz.
Sevi, yani Sabatay Sevi bu olayla taraftarlarına, yani Müslüman olması olayıyla taraftarlarına bir mesaj veriyor. Diyor ki, karanlık bir dönem başladı ve bunu aydınlık günler takip edecektir diyor. Karanlık günlerden kastı artık yer altına giriyoruz. Yani içimizdeki o Yahudilik, o arzu mevut düşüncesi, o Mesihlik düşüncesi yer altına giriyor. Yer altından devam edecek. Ama zahiren hepimiz Müslümanız diyor. Burada devam ediyor. Ve diyor ki aydınlık günler takip edecek. Aydınlık günlerin başlaması için hepiniz yer altına çekilin. Ve yer altından faaliyetlerinizi devam ettirin diyor. Bu da sabatayizmin artık son durak noktası olduğunu söyleyebiliriz. Nirvana'ya çıktığı an olarak söyleyebiliriz. Sabataycılar aydınlık günler gelinceye kadar gizlenmeye devam edeceklerdir. Anlayışı sabatayizme geliyor arkadaşlar. Şimdi burada baktığımız zaman sabatayizm bir gizli kripto. Bu arada arkadaşlar şöyle yapalım. Biraz kamerada sıkıntı var, telefonda da sıkıntı var ama devam etmek mecburiyetindeyim şu an. Sabataycılar burada yer altına çekiliyorlar ve yüzyıllar boyunca bunun devam ettiği konuşuluyor. Hatta şu anda belki de bizim devletimiz içinde ya da toplumumuz içerisinde sabataycılar olduğu söyleniyor. Ve bu sabataycıların yine zahiren Müslüman ama art planda, yani arka planda yine Sabatay Sevi'nin yolundan gittiklerini söyleyen bir sürü yazı ya da video ben kendi şahsıma gördüm. Siz de gördüyseniz bunu hep beraber yorumlarda yazabilirsiniz. Bunlar kimlerdir? Çünkü bilinmiyor. Yani bunların sıralı bir tam listesi yok sonuçta. O yüzden baktığımız zaman <clears throat> bunlara ne olacak, ne bitecek, nereye varacak bu iş? Bunlar bir gün ortaya çıkacaklar mı? Bunları bilmiyoruz. Ama sabataycılıkta şöyle bir anlayış da var. Onlar günahtan besleniyorlar arkadaşlar. Yani birbirleriyle cinsel içerikli ve o ahlak boyutunu aşarak, günah boyutunu aşarak, günahı tetikleyerek kıyameti yakın etmek gibi bir anlayış oldukları için şu anda her tarafta olabilirler. Ki baktığınız zaman sosyal medyada, medyada bunları rahatlıkla görebilirsiniz ve yorum da yapabilirsiniz diyorum. Ama açık değiller. Yani örneğin masonluk gibi, masonluk artık açıldı yani her tarafta masonluğun gizli tarafı kalmadı diyebiliriz. Ama sabataycılık daha gizli bir konudur. Çünkü şu anda zahiren Müslüman olup Ötesinde Müslüman olmayan, Türk olmayan bir sürü insan faaliyetlerine belki de devam ediyorlar. Ve bu faaliyetler belki de bizim milli davamıza ya da toplumumuza zararlı olabilecek faaliyetler olduğunu düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, bu konu hakkında yorumlarınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.